Siz bir videonuzda diyorsunuz ki hesaplar değişiyor. Planlarını buna göre yap. Biz bundan ne anlamalıyız?
Şöyle ifade edelim. Birincisi önce büyük fotoğrafı bir görüp ondan sonra fotoğrafın içindeki parçaları oluşturmaya çalışalım. Büyük fotoğrafı anlamak için 2024'ü bir önce kısaca özetleyeyim. 2024'ün paradigması neydi? Faiz artırım sürecindeydik Türkiye'de. Tepeyi görmüştük ve faiz getirisi vardı. Bununla birlikte ABD'de FED faiz indirim döngüsü devam ediyordu. Enflasyonist etkilerin daha da azaldığı bir süreç vardı ama faizlerin inmesi değerli metalleri destekliyordu. Bununla birlikte bizde de kurdaki yavaş yavaş da olsa bir hareketle birlikte değerli metaller tarafı, özellikle gram yatırımcısı Türkiye'de memnun oldu. Bununla birlikte faiz getirisi söz konusuydu. Peki faizlerin yüksek olduğu dönem bize neyi söylüyor? İşte sanayinin daralması, ekonomide bir daralma, şirket bilançolarının bozulması, bununla birlikte borsadaki fiyatlamaların daha negatif olması süreciydi. Bu sistem ya da bu döngü şimdi tersine dönüyor 2025'te. Nasıl tersine dönüyor? Borsa aslına bakarsanız 2024 yılında yatırımcısını üzmüş gibi görünmekle birlikte 2023'ün Eylül-Ekim'inden itibaren bunu yaptı. Hatta hisse bazlı bakarsak çok büyük hisse senetlerinde bile Ağustos'tan itibaren ciddi bir düşüş trendi vardı. Her ne kadar hisse bazlı ya da endeks bazlı belli TL bazlı rekorlar görsek bile aslında genel trend kazandırmayan bir süreç bize önümüze koydu. Şimdi de faizlerin indirim döngüsüne başlandı. Yani 250 baz puanla Merkez Bankası Aralık'ta başladı. Şimdi 8 tane toplantı var bu yıl. Burada da faiz indirim süreci devam edecek. Birçok zaten uluslararası kurum da 30'lara kadar bir faiz indirimi bekliyor. Peki bu bize 2025 açısından nasıl bir fotoğraf ortaya koyuyor? Bir kere şirketlerin finansman maliyetleri azalacak. Ekonomik aktivite daha da artacak. Bu manada son bir yılda gördüğümüz şirket bilançolarındaki bozulmalar yavaş yavaş, tabii ki ilk çeyrekte olmayacak bu, ama yılın ikinci yarısından itibaren bunu hissetmeye başlayacağız. Dolayısıyla borsa 2024, hatta benim ifade ettiğim gibi 2023'ün belki de Ağustos'undan itibaren kaybettirdiği döngünün sonuna gelecek. Yani 2025'in kazananı borsa olur bu manada.
O zaman manşeti atalım.
Onu söyleyeyim. Evet.
2024'te biraz üzmüş gözükse de 2025'te yatırım tavsiyesi olmamakla beraber dümeni borsaya mı kıralım?
Elbette. Ama işte bu genel fotoğraf 2025'in tamamı için. Şimdi parçalara gelelim. Şimdi Trump koltuğa oturacak. Yani küreselde de bir takım riskler var. İşte Suriye'de oluşan jeopolitik riskleri biliyoruz. Çin ekonomisi ciddi alarm veriyor aslına bakarsanız. İç talebi bir türlü canlandıramıyorlar. Orada problemler var. Bunların hepsini hesaba katmamız gerekiyor. Türkiye'de de biliyorsunuz işte asgari ücret, emekli maaşları vesaire bunlar belirlendi artık. Ama faiz indirim döngüsüne de girdik. Enflasyonist süreçle alakalı maalesef beklentiler de çok olumlu değil.
Şimdi bu tarz gündemlerin olduğu bir yerde iç siyasetin de yoğun geçmesini bekleyebiliriz. Tartışmalarla birlikte. İktidar, muhalefet bir şekilde hem ekonomik gündem hem siyasetin gündemi. Bunların hepsini hesaba kattığımızda özellikle ilk çeyrek belli bir noktadan sonra türbülansların yoğun olduğu küreselde ve yerelde piyasalarda bir süreç olabilir. İkinci çeyreğin de bir kısmına sirayet edecektir bu. Bu bize neyi gösteriyor? Evet, genel fotoğraf yılın tamamına baktığımızda borsa kayıplarını telafi edip kâra geçirecektir. Ama kimin nereden nasıl girdiğiyle alakalı. Yani şimdi siz full bir şekilde 2025'in tamamında kazanacağım diyerek bütün paranızla burada olursanız ilk çeyrekte bir takım türbülanslar olduğunda satışlar gelebilir. Oralarda yer alırsanız birileri kazanmak için aşağılardan toplarken yılın geri kalanı için siz zararınızı çıkartmak için bekleyen tarafta olabilirsiniz yine. Bu riski görmek lazım. Peki bunu bertaraf etmek için ne yapmak gerek? Hep söylüyoruz. Portföy çeşitliliği, alternatifli olmak. Ben şöyle ifade ederim. Yedek akçeli gitmek. Şöyle söyleyelim. Mesela arabamıza kasko yaptırırız. Bunu yapmamızın nedeni kaza yapma arzumuz değildir. Bunu yapmamızın nedeni Allah korusun bir kaza olursa bizi maddi olarak korusun.
Tedbir.
Tedbirdir. İşte yedek akçe de portföyün kaskosudur. Dolayısıyla yedek akçeyle gitmeyi sevmez bizim yatırımcımız. Niye? Ya bir şey bulayım, bütün parayı oraya koyalım. O da tavan tavan yükselsin gitsin, ben de çok para kazanayım. Ama piyasa böyle işlemiyor. Evet, bu hayali satanlar oluyor piyasada. Sosyal medyayı hepimiz izliyoruz. Yani gerçekten bireysel yatırımcının yanlış yönlere ilerlemesine neden olabilecek yanlış bir takım yayınlar görüyoruz, paylaşımlar görüyoruz. Bazen SPK'nın bununla alakalı işte cezalar verdiğini de takip ediyoruz ama yeterli olmuyor genellikle. Kaybeden küçük yatırımcı oluyor. Ben burada hep şu tavsiyeyi veriyorum. Emre Şirin'i de dinliyor olsanız, güvenseniz bile sonuç itibariyle bizler de bir takım verilere göre piyasayı okuyoruz ve analizler yapıyoruz. Ama şu cümleleri unutmamak lazım. Piyasada bir haber akışı her şeyi değiştirir. Ve piyasa bir şey olacaksa mazeretini yaratır. Ve sen olduğunda onu görürsün. Olduğunda görüp yakalanmak istemiyorsan eğer alternatifli ilerlemek zorundasın küçük yatırımcı olarak. Bunları ben hep bütün videolarımda da aslında yayınlarımda da anlatıyorum. Çünkü bizler küçük yatırımcı olarak rüzgara kapılmaya meyilliyiz. Nedir bu? Piyasa mesela 2 gün aşağı gitsin, o kırmızı ekranları görsün insanlar, karalar bağlanır. Ama 2 gün yukarı gitsin, ralli başlıyor diye işte davulla zurnayla piyasada coşku yaşanır. Bunu da sömüren insanlar vardır. Hep şunu konuşuyoruz. Diyorum ki bu ülkede kimse kolay kazanmıyor. Çalışıyor, çabalıyor, emek harcıyor, yıllarca işte tasarruf ediyor, eşiyle, çocuğuyla bir şekilde bir birikim oluşturuyor.
Ve bunu bir takım mecralara niye aktarıyor? Gelir elde etmek ya da işte portföyünü büyütmek, işte finansal özgürlüğünü elde etmek için. O zaman biz zor kazandığımızı kolay kaybetmeyeceğiz. Bir kere bunu düşünelim. Yani kolay bir şekilde birinin sözüyle paramızı bir yere aktarmayacağız. Bilgiye önem vereceğiz. Kim ne anlatırsa anlatsın. Başka birçok insanı dinleyeceğiz ve okuyacağız. Bunu yaptığımızda zaten piyasada manipülatif hareketler olsa da çok etkilenmezsiniz. Yedek akçeli gitmeye tekrar dönelim. Yedek akçeli gittiğinde, piyasa türbülansa girdiğinde portföyünde birazcık azalma olsa bile şunu söyleyebilirsin. Ya ben elimde alternatifim var. Önümüzdeki süreç için takviye yapabilirim daha ucuz maliyetlerle, daha düşük seviyelerde. İki, elindeki varlıkları kaptırmazsın panik halinde. Çünkü alternatifin zaten vardır kenarda. Bu da seni korur. Böyle baktığımız zaman aslına bakarsanız kendimizi sağlama almış oluruz ve kaybetme olasılığımızı azaltırız. Manipülasyona maruz kalma olasılığımızı azaltırız. Çünkü işin çok büyük bölümü psikolojidir. Ya piyasada psikolojin sağlamsa para kazanırsın. Psikolojini doğru yönetebilmen için de tek mecraya bütün varlığını kanalize etmemen gerekir. Bunu biraz uzattım biliyorum ama önemli bir konu bence.
Yo, estağfurullah. Estağfurullah. Önemli, gaza gelmeyin diyor Emre Şirin. Türk insanı biraz dürtüsel hareket eder biliyorsunuz.
<laughs> Evet, maalesef, maalesef öyleyiz. Evet, borsa kazandıracak ama o büyük fotoğrafın içindeki küçük parçalar ya da puzzle'ın içindeki küçük parçaları ifade ederken döngülere dikkat çekmeye çalışıyorum. Yani yılın geneli için baktığımızda evet 2025 sonunda borsa en çok kazandıran mecra olabilir ama sen orada kazanmayan tarafta olabilirsin. İşte bunu yakalayabilmen için piyasada trendler, yükselen bir trend içerisinde düşen trendler vardır veya düşen trendler içerisinde yükselen döngüler vardır. Şimdi bunları halletmen lazım piyasada işlem yapıyorsan. Bunu peki nasıl yaparsın? Şimdi küçük yatırımcı bir şeye alıştırıldı. Önünde bilgisayarda telefon, grafikler, herkes teknik analiz yapıyor. Yani bilmeyen de yapıyor. Yani hemşiresiniz, memursunuz, işçisiniz, esnafsınız. Önünüzde bilgisayar, işinizi gücünüzü bırakıp bunu yapamazsınız. Zaten algoritmalarla savaşamazsınız. Zaten büyük sermayeyle savaşamazsınız. O zaman trendleri yakalamak önemlidir. Mesela şöyle ifade edelim. Yaz aylarından beri Kasım'a kadar borsa düştü değil mi? Peki bu borsa düşerken demin anlatmaya çalıştım. Neydi olay? Bilançolar kötüydü, faiz yüksekti, alternatifi vardı. Değerli metallerde potansiyel vardı ki zaten Ekim'e, Kasım'a kadar yükselişini sürdürdü. O zaman burada siz bu düşen piyasada Ekim'de, Eylül'de vesaire iyi şirketleri toplamaya başlayabilirdiniz.
Döngülerden bahsetmem bu. Ama sen Haziran'da ralliye inanıp borsada kaldıysan bu sefer demin anlattığım hikaye oluşuyor. Zararda bekliyorsun. Birileri Eylül'de toplamaya başlarken sen aman borsa yükselsin de zararımı çıkarayım diye beklemek zorunda kalıyorsun. İşte bu da alternatifli ilerlememekten, portföy çeşitliliğiyle ilerlememekten kaynaklanan bir şey. Şimdi bunu Mart ayında da veya Şubat'ta da yaşayacağız. Bizim borsamızın ben şu an ilk çeyrekte yükselişinin devam ettireceğini düşünüyorum. Bunu daha önceki yayınlarımda anlattım. Ama bu yükselişi bir rally olarak değerlendirmiyorum. Bu yükseliş sadece teknik ya da temel parametrelerle değil, ekonominin içinde bulunduğu süreçle de alakalı. İşte KKM'nin azaldığı bir süreçteyiz.
Hı hı.
Faiz indirim döngüsüne başladık. Enflasyonist beklentiler yüksek. Dolarizasyon riski var. Bu sürede KKM azalırken bu riski yaşamak istemeyen bir ekonomi yönetimi var. Dolayısıyla borsa önümüzde bir mecra olarak olmak zorunda belirli bir noktaya kadar. Ama ondan sonra küresel riskler de önümüze çıkacak. Yani Trump riski var. Trump açık açık söyledi. Benden tarifelerle alakalı geri adım beklemeyin dedi Trump. Çin'le uğraşacak bu adam belli. <laughs> Yani Çin'le uğraşırken Avrupa'yla da uğraşacak. Şimdi biz de dünyadaki önemli aktörlerden biriyiz ülke olarak, Orta Doğu'da özellikle. Bize de sıçrama olasılığı birçok şeyin olabilir. Trump bu ne yapacağı belli değil. Yani İran meselesi hep Demokles'in kılıcı gibi olacak Trump geldiyse. Burada da işte farklı bir atmosfer var. Peki bu bize neye getiriyor? Ki gümrük tarifeleri, gümrük savaşları ve Trump bir devlet adabıyla hareket eden bir adam değil. Çılgınca bir tweetle ya da bir mesajla bir anda ekonomide ya da piyasalarda türbülans yaratabilecek bir adam. Bu riskleri görmeden ilerlersek piyasada üzülürüz, üzerler. Ki zaten şöyle ifade edelim. Bizim borsamızın anlamlı yükselebilmesi için bir kere sıcak sermayenin dışarıdan gelmesi lazım. 2024'te bunun zemini şöyle hazırlandı. Bir, gri listeden çıktık. İki, kredi reyting kuruluşları notlarımızı artırmaya başladı. Üç, rezervlerle alakalı bir toparlanma oldu. Dört, KKM'yi anlamlı bir şekilde azalttık ve azaltmaya devam ediyoruz. Şimdi bu adamların önünde bir şey kaldı. Türkiye'de hep konuşulan şey ekonomide enflasyonla dolar TL'nin korelasyon içinde ilerlememesi. Şimdi bu bir kur riski. Evet, Bank of America'nın mesela bugün işte haberlerde birçok insan görmüştür. Yıl sonu dolar TL beklentisi 44'ten 41'e revize edildi. Gerçekçi mi? Bence gerçekçi değil. Ama biz şunu göreceğiz bence. Belli bir noktadan sonra hem ihracatçı için hem turizmci için hem içerideki yurt içi yerleşiklerin dolarla alakalı o beklentilerin kırılabilmesi için hem de dışarıdan gelecek sıcak sermayenin bir kur riski yaşamasının önüne geçilebilmesi, yani o zihinlerdeki o tedirginliğin giderilebilmesi için kurun kademeli bir şekilde serbest bırakılması ve belli bir noktaya gelmesi lazım.
Hı hı.
Biz ondan sonra içeriye sıcak sermayenin geldiğini de göreceğiz ve borsadaki asıl yükseliş yılın ikinci yarısına tekabül etmesini o yüzden böyle değerlendiriyorum. Hem faizlerin belli bir noktaya Haziran'a kadar gelmesi ve ondan sonra da hem bizim KKM azaltmış olmamız, hem kur riskinin biraz daha anlattığım metotla azalmış olması Bütün bunları birleştirdiğimizde bilançolara da yavaş yavaş bu faiz indirimi, finansman maliyetlerinin azalması, finansmana erişim, ticari aktivitenin artması gibi hususların yansıma beklentilerinin oluşmasıyla birlikte yılın ikinci yarısı bizim için potansiyel getiri açısından borsada önemli bir yıl olacak. Ama oraya gidene kadar biz mutlaka dikkatli olmalıyız.